Tarhun otunun faydaları nelerdir? Doğal ağrı kesici olan tarhun otu nasıl kullanılır? Tarhun otu, Sibirya kökenli bir bitki olup ülkemizde de Doğu Anadolu bölgesinde üretilir. Anadolu'da yaygın olarak kullanılan tarhun bitkisi doğal şifa kaynağı ve ağrı kesici olarak bilinir. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasında etkili olmakla birlikte mide ve bağırsak sağlığını korur. Peki tarhun otu çayı nasıl hazırlanır? Tarhun, alternatif tıp tedavisinde özellikle de Anadolu'da çok yaygın kullanılan bir bitkidir. Ülkemizde Ankara, Gaziantep, Erzurum ve Şanlıurfa'da yetiştirilir. Doğal ağrı kesici olarak bilinen tarhun bitkisi belli ölçüde kullanmayıp aşırıya kaçılırsa riskli sağlık sorunlarına neden olacaktır. Bundan dolayı çok dikkatli ve ölçülü tüketilmesi gerekiyor. Belirlenen miktarda tüketilmesi halinde sindirimin düzenli çalışmasını ve kronik eklem ağrılarının geçmesinde etkili olacaktır. Avrupa mutfağında bitkilerin kralı olarak bilinen tarhun otu özellikle Fransız yemek kültüründe baharat olarak çok fazla kullanılıyor. Tarhun otunun keskin koku ve aroması yemeklerde farklı bir tat verdiğinden ölçülü miktarda kullanılması tavsiye ediliyor. Fransız mutfağının vazgeçilmez bitkisi olan tarhun, et, balık, tavuk, salata ve soslarda sıklıkla kullanılıyor. Yemeklerde kullanılmasının yanında çayı da hazırlanabilen tarhun bitkisinin ölçülü ve düzenli kullanılması halinde sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olduğu biliniyor. Doğal ağrı kesicidir. Eklem ve baş ağrılarının kısa sürede geçmesinde etkilidir. Ağrıları dindirerek vücudun sakinleşmesini ve rahatlamasını sağlar. Tarhun otu iştah açıcı bir özelliğe sahip olduğundan kilo almak isteyenlerin tüketmeleri tavsiye edilir. Sindirimi kolaylaştırır. Özellikle kabızlık sıkıntısı çeken insanların her gün düzenli olarak tarhun çayı tüketmeleri tavsiye edilir. Bağırsakların düzenli çalışmasına katkı sağladığından dolayı bağırsak sağlığını koruyarak bağırsak hastalıklarının önüne geçer. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağladığından dolayı mide hastalıklarına karşı etkilidir. Özellikle mide ağrısı çekenlerin rahatlamasına yardımcı olur. Gaz sıkışmasına iyi gelir. Yeme içme alışkanlıklarından ya da kronik olarak gaz sancısı çeken insanları rahatlatır. Regl dönemi sancılarının hafiflemesinde etkili olduğu bilinir. Özellikle iftardan ya da yemeğin çok yenildiği öğünlerin ardından tarhun otu çayı önerilir. İdrar söktürücüdür. İdrar yolu iltihap ve enfeksiyonların temizlenmesine yardımcı olur. Tarhun otu güçlü bir antiseptik olduğundan vücuttaki meydana gelen mikrobik hastalıklara karşı kullanılması tavsiye edilir. İltihap toplayan yara, ısırık, kesik ve benzeri gibi durumlarda tarhun otu ile pansuman yapılması önerilir. Yaranın hem temizlenmesini hem de daha çabuk iyileşmesini sağlar. Antidepresan özelliğine sahip olmasından dolayı insanların stres ve sinirlerini alarak ruhsal olarak rahatlamalarını sağlar. Uyku düzeni bozuk olanların ve uyumakta zorlanan insanların daha rahat uykuya dalmalarına yardımcı olur.
Tarhun otu et, tavuk ve balık pişirirken lezzetli ve farklı bir aroma katılması için kullanılabilir. Aynı zamanda salata ve sosların üzerine de birazcık serpilmesi uygun görülebilir. Tarhun otu diğer baharatlar gibi kişinin damak zevkine göre kullanılır. Tarhun otunun lezzetini ve aromasını sevenlerin makarna, çorba gibi yemeklerde de eklemesi tavsiye edilir. Tarhun otu çayı. Biraz önce belirttiğimiz tarhun otunun faydalarından tam olarak istifade etmek için yemeklere eklenmesinin yanında çayının da tüketilmesi önerilir. Tarhun çayını hazırlarken kaynayan bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı tarhun eklenir ve on dakika kadar demlenmesi beklenir. Demlendikten sonra tüketilebilir. Tarhun çayını demlerken dikkat edilmesi gereken nokta tarhun bitkisinin miktarını kullanırken dikkatli olunmasıdır.